Şu anda DAG'ın 4 metrelik aynasını taşıyoruz. Dün Erzurum'a geldi. Rusya'da kaplanmak üzere bulunuyordu. Oradaki testleri de tamamlamıştık. Bundan yaklaşık bir ay önce Moskova'daydık ekip olarak. Şu anda ise dün akşam gelen büyük bir uçakla gelen DAG'ın 4 metrelik aynasını Konaklı Karakaya zirvelerine çıkarmak için buradayız. Hemen hemen yolun üçte birini tamamladık. Dağ yoluna vurduktan sonra biraz daha yavaşlayacağız. Çünkü hassas bir ekipman taşıyoruz malumunuz. O yüzden de olabildiğince konforlu bir şekilde aynayı götürmek istiyoruz. Yukarıda da bir kar yağışı başladı. O yüzden biraz acele etmemiz gerekiyor. Yolu hem eskortlarla kontrol altına alıp hem de dağdaki bir yandan da karı ufak da olsa temizleyerek yukarıya kadar almayı düşünüyoruz. Şu andaki sürecimiz bu. Bugün yukarı çıkardıktan sonra da yukarıda şantiye olarak şeyi bitecek. Çalışma süresi muhtemelen, çünkü kar yağışından sonra kışın çalışamayacağız. Haziran ayı itibariyle tekrar montaj işlerine devam edeceğiz. Buradan itibaren yaklaşık şu anda bir 20 kilometremiz kaldı zirveye kadar esasen. Son 10-12 kilometresi önemli çünkü dağ yolu olacak. Orayı da üniversitemiz ıslah etti zaten bu yıl 3 ay içinde. Son 3 ayda onu tamamladık. Stabilize yol haline getirdik. Dolayısıyla şundan sonra bir 2-2,5 saatlik dilim kaldı bizim için. 2-2,5 saat sonra zirvede binamızın içindeki ayna kaplama ünitesinde olacağı yere depomuza koyduktan sonra rahatça inebileceğiz.
Toplam kaç saat?
Bugün itibariyle mi? Bizim tahminimiz de zaten 4-5 saatti. Yaklaşık 4-5 saat içinde bitecek. Kar yağışına da bağlı ama beklentimiz o kadar.
Senden yararlandık ondan.
Yonda gözüne niye?